De ki, şahit olarak hangi şey daha büyüktür? De ki, Allah benimle sizin aranızda o şahit olarak yeter. Şu Kur'an bana sizi ve kendisine ulaşan herkesi uyarmam için vahyolundu. Allah ile beraber başka tanrılar bulunduğuna gerçekten siz mi şahitlik ediyorsunuz? Ben asla buna şehadet etmem de ve şu hakikati vurgula. O ancak tek ilahtır. Başka tanrı yoktur. Sizin şirkinizle de şeriklerinizle de benim hiçbir ilişiğim yoktur. Kendilerine kitap verdiğimiz ümmetlerin bilginleri o peygamberi kendi öz evlatlarını tanıdıkları gibi tanırlar. Ama kendilerine acımayıp kendi kendilerini en büyük hüsrana uğratanlardır ki iman etmezler. Allah adına yalan uydurandan veya onun ayetlerini yalan sayandan daha zalim kim olabilir ki? Şu muhakkak ki o zalimler felah bulamayacak, muratlarına eremeyeceklerdir. Gün gelecek, hepsini bir yere toplayıp sonra da o müşriklere nerede Allah'ın ortağı olduğunu iddia ettiğiniz tanrılarınız diye sorulacağız, soracağız. Sonra onların şirklerinin vardığı son nokta, sığınacakları tek yalancı özrü, Rabbimiz Allah hakkı için vallahi biz müşrik değildik demekten ibaret olacaktır. İşte bak nasıl da kendi vicdanlarına karşı yalan söylediler. Uydurdukları o tanrılar da kendilerinden uzaklaşıp ortada görünmez oldular. Onlardan seni Kur'an okurken dinleyenler de vardır. Fakat biz onu layık olduğu şekilde anlamalarına mani olmak için onların kalplerine kat kat örtüler gerdik. Kulaklarının içine de gereği gibi işitmelerini engelleyen ağırlıklar koyduk. Artık onlar her türlü mucize ve belgeyi de görseler yine iman etmezler. O kadar ki yanına geldikleri zaman seninle münakaşaya girişerek bu eskilerin masallarından başka bir şey değildir derler. Onlar hem halkı Kur'an'dan ve peygamberden uzaklaştırırlar hem de kendileri ondan geri dururlar. Böylece yalnız kendilerini mahvederler de farkına varmazlar. Onlar ateşin karşısında durdurulup da ah ne olurdu dünyaya bir geri döndürülsek de Rabbimizin ayetlerini inkar etmesek, müminlerden olsak dedikleri zaman bir görsen neler olacak neler.